Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli bu. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici ben ahlarım olacaktır bu istiklal ve cumhuriyeti müdahale cumhuriyetine düşersen vazifeye atılmak için işinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeriatını düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şeriat çok daha müsait bir bahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşman var, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili bir olan birileridir. Cebren ile. hileyle Asiz vatanın bütün kaleleri zaptedilmiş, bütün tesadelerine girilmiş, bütün orduları da atılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işhal edilmiş somabilir. Bütün bu daha ilin ve daha vahim olmak üzere memleketin lafinin ve iktidara sahip olanlar gafle ve ve hatta kıyamet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müşterilerin siyasi emelleriyle tevhid ederdirler. Millet hak zaruret içinde harap ve dikkat olabilirdi. olabilir. Ey Türk isim balinin evladı. İşte bu ahval ve içinde için rahim azifen Türk istikten ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum bu tek damarlarındaki asil kronda mevcuttur.